Kılıç bir savaş aracından fazlasıdır. O bir ruhun yansımasıdır. Işıkla karanlığın, düzenle kaosun, umutla yıkımın arasındaki ince çizgidir. Star Wars evreninde bu çizgiyi ışın kılıçları belirlerken, Kagurabachi evreninde bu rolü büyülü katanalar üstlenir. Her iki evrende de silah sahibinin bir uzantısıdır. Kılıç sadece kesmez, aynı zamanda konuşur ve bu konuşma insanın ruhunda yankılanır. Mesela Kagurabachi'nin en gizemli kılıçlarından biri olan Enten, taşıyıcısına Kuro adını verdiği bir güç bahşeder. Bu güç siyah bir Japon balığını serbest bırakır ve saldırının büyüklüğü balığın boyutuyla orantılıdır. Tıpkı bir Jedi'ın ışın kılıcının rengi gibi. Kılıcın gücü kullanıcısının ruhsal dengesine ve içsel titreşimine bağlıdır. Star Wars'ta bir Jedi'ın kılıcı mavi, yeşil veya kırmızı olabilir. Ancak bu renkler yalnızca enerji değil, aynı zamanda duyguların yankısıdır. Cesaretin mavisi, bilgeliğin yeşili ve karanlığın kırmızısı. Kagurabachi'de ise büyü, kılıcın sahibinin ruh enerjisiyle birleşir ve her katananın gücü sahibinin iç dünyasının bir yansıması olur. Nishiki ve Aka gibi güçler kullanıcılarına hem fiziksel hem de ruh enerjileri için büyük destek sağlar. Vücut direncini, hızını ve savaş sezgisini artırır. Tıpkı bir Jedi'ın Force ile birleşip sınırlarını aşması gibi Kagurabachi'de de kılıç, ruh ve bedenin kusursuz uyumuyla ortaya çıkan bir simyadır. Bir kılıcın ne kadar keskin olduğu sahibinin kalbinin ne kadar aydınlık ya da karanlık olduğuna bağlıdır. Bulut Oyan ise bu denge anlayışının en saf örneğidir. Yui ve Mei ile birleştiğinde Kou hem yıldırım hem de suyun kuvveti gücüne güç katar. Bu birleşim elementlerin ötesinde bir anlam taşır. Tıpkı bir Jedi'ın duygularını kontrol edip ışığın ve karanlığın arasında denge kurması gibi. Bu dengenin yarattığı güç artışı da Star Wars'taki Force anlayışıyla aynı felsefi temeli paylaşır. Güç dengeyi arar. Chihiro Rokuhira, Enten'in gücü olan Kuro'yu etkinleştirdiğinde çevresini siyah bir aura sarar. Japon balığının ortaya çıkışı iyilik, kötülük ve gri arasındaki o ince çizgiyi sembolize eder. Tıpkı bir Jedi'ın inanç ve öfke arasındaki dengeyle mor rengi açığa çıkarması gibi. Ve sonra Genichi Sojo gelir. Bulut Oyan'ın yıldırım gücüyle içindeki deliliği ve yıkım arzusunu dışa vurur. Bu bir Jedi'ın karanlık tarafa düşüşünün başka bir yorumudur. Farklı yıldızlardan, farklı dünyalardan gelen bu iki evren aynı hakikati fısıldar. Güç denge ister. Karanlıkla barışmadan aydınlığa ulaşılamaz. Bir ışın kılıcı galaksiyi aydınlatır, bir büyülü katana ise insanın ruhunu.
Bu şekilde yeni bölümün sonuna geliyorum. Videoyu beğenip yorumlara abanarak hem destek hem de içerikler için rehber olabilirsin. Kanala abone olarak da bana bu yeni yolculuğumda eşlik edebilirsin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.